Yiğithancığım, ben bu odada gideceğim ve sen odada tek kalacaksın. Sen bildiğin bütün kötü sözleri buraya söyle. Hadi oğlum.
Ama
Anne deyince geleceğim, tamam mı? Hadi. Yiğithancığım, şimdi ben gideceğim. Bu odada sen bir dakika. Bu odada yalnız kalacaksın. Bildiğin bütün kötü sözleri söyle telefona. Hadi oğlum. Hadi oğlum, söyle. Yiğithancığım, şimdi sen burada kal. Bildiğin bütün kötü sözleri telefona söyle, tamam mı? Ben gelince izleyeceğiz, tamam mı oğluşum? Hadi. Bütün kötü sözleri oraya söyle. Bildiklerini.
İnek, kötü, inek, o, kişi.
Yiğithancığım, telefon açıp bildiğin bütün kötü sözleri telefona söyle, tamam mı? Ben geleceğim. Tamam mı? Ben gelmeyene kadar peşimden gelme.
Ama
Hadi kapıyı kapatıyorum.
1, 2, 3, 5.
Kötü sözleri söyle.
İnek, civcivsi.
Kötü sözleri söyle.
İnek, kişi. On, koyun.
Ne dedi?
Koyun.
Ne çocuğu?
Koyun. Ve koyun.